T V kırk sekiz ekranlarına hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Sürücü Otel'deyiz. Yanımızda eğitimci e, Necdet Bardak var. E, bu yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılını coşkuyla kutlayacağız. E, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Aradan koca geçen yüz yıl. E, kendisi Milas'a geldi. beş günlük e, Cumhuriyet e, programı için. E, öncelikle bir sizi tanıyalım mı?
Tabii. E, adım Necdet, soyadım Bardak. Ispartalıyım. E, uzun yıllar Bursa'da yaşadım. Şu anda Fethiye'de ikamet ediyorum. E, Sayın Başkanımız Muhammed Bey'in daveti üzerine geldim. on yıl önce de gelmiştim. E, konumuz e, Cumhuriyet ve Atatürk. E, malumunuz e, bu dünyada, ülkelerde bütün e, idare şekilleri demokrasiye dönmüştür. E, yüz yıllık e, Cumhuriyetimizin kurucusunu e, saygıyla, minnetle e, anıyoruz. Ruhları şad olsun. Atalarımızın, analarımızın, dedelerimizin ruhu şad olsun.
Evet. Peki e, Necdet Bey, ATATÜRK'E benzerliğinizle aslında böyle bir nam saldınız. Sizi e, benzetiyorlar. Toplumda nasıl karşılanıyorsunuz? E, ha- nasıl tepkiler alıyor musunuz?
Tabii e, çok değişik e, anılarım da var bununla ilgili. E, gördükleri zaman zaten şaşırıyorlar. Bu nedir? Kimsiniz? E, nereden geliyor bu benzerlik? Makyaj mı var? Hayır, böyle bir makyaj yok. Yaradan'ın bana e, en büyük lütfudur. Ben de Atatürk'üme olan manevi borçlarımı ödemek için e, davet üzerine e, işte Atatürk'ü tanıtıcı milli bayramlar, festivallerde e, onun zeybeğini oynuyorum, valsini yapıyorum ve hayatını anlatıyorum. Benim amacım para kazanmak değil, ben bir eğitimciyim. E, bu halka, Atatürk sevdası taşıyan bu yüreklere Atatürk'le ilgili birkaç cümleyi aktarabilmek benim için e, bir gururdur, şereftir e, ve e, bunu yaptığıma da inanıyorum. Başka ülkelere de gittim. E, Bosna Hersek, e, Atina, e, efendim Sofya, e, Ukrayna, bu ülkelerde de e, ben e,
Nasıl karşılandınız?
a, tabii e, hayret, e, dikkat ediyorlar, şaşırıyorlar, ağlayanlar oluyor, sarılıp ağlayanlar oluyor.
E, bu çok önemli. İlk gördüklerinde e, ne diyorlar?
Onun için e, bu Anadolu'nun kutsal insanlarının e, o beyinlerinde, o ruhlarında, kalplerinde öyle bir Atatürk sevdası var ki sakın ha sakın onların giyim e, özelliklerine, giysilerine aldanmayın. Korkunç bir sevda. E, bu Anadolu insanının ruhundan ve yüreğinden bu Atatürk sevdasını hiç kimse sökemez, atamaz.
E, yaşayacak.
Dek bizimle yaşayacak.
Bu yüz yıllık bir cumhuriyet sanki daha dün e, ilan edilmiş gibi Anadolu'nun her yerinde ve Türklerin yaşadığı başka ülkelerde bu cumhuriyet yeniden kutlanacak. Sanki dün ilan edilmiş gibi.
Zaten biz bir milli mücadeleyi e, birlikte kazandık, değil mi?
Evet, tabii mutlaka. E, yedi düvele karşı e, savaşmış olan bu atalarımız e, Mustafa Kemal'in liderliğinde, başkomutanlığında ve onun silah arkadaşlarıyla birlikte e, yedi düvele karşı verilmiş bir zaferdir, e, savaştır ve bu bir kurtuluş savaşıdır.
Önderliğinde milli mücadeledir.
E, milli mücadeledir. E, asla Osmanlı'nın çöküşüyle falan bu mücadelenin alakası yok. Çünkü yoktan var olan bir Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu Anadolu toprakları zaten bizim topraklarımız. Biz on bin yıldır bu topraklarda varız. E, kutsal topraklardır ve üzerinde yaşayan insanlarımız da çok kutsaldır. Hiçbir bölge ayrımı yapılmaksızın bu insanlar Anadolu'nun her yerinde inanın Atatürk sevdasıyla yaşıyorlar.
Evet, beş günlük dolu dolu bir programınız var.
Tabii.
yüzüncü yıl Cumhuriyet Bayramı için geldiniz.
Evet. Evet, doğru.
Kısaca onu da sizden dinleyelim.
Ben gittiğim yerlerde önce e, mülki amirlerimizle, belediye başkanlarımızla görüşüyorum, kültür müdürleriyle. Nasıl bir program sunacağımızı e, ortaya koyuyoruz, kesinleştiriyoruz. E, festival olabilir, yürüyüş olabilir, Cumhuriyet yürüyüşü, Atatürk'ün Maraşal üniformasıyla sanki Atatürk canlıymış hissi verebilmektir. E, hiç kimse e, Atatürk olamaz. Bu mümkün değil. Kesinlikle olamayız ve hiç kimse de onun yerini dolduramaz. Bu asla mümkün olmayacak. Ama e, nedir? İşte valsini yapıyorum, zeybeğini oynuyorum. Onun istenirse e, müziksel e, anlatım olarak, gösteri olarak, hareketsel olarak su, bir buçuk saatlik sunumlarım var. Onları sunuyorum. E, bilinmeyen yönlerini çocuklarımıza anlatıyorum. Bir e, eğitimci olarak e, çok okullarda ben e, bu görevi yaptım. E, Atatürk'ün hiç bilinmeyen e, yönleri, hayat hikayeleri ve onunla birlikte yaşayan insanlarımızın saygı duyduğumuz, hürmetle, minnetle andığımız insanların e, günlüklerinde, e, efendim e, yazmış olduğu kitaplarda e, korkunç e, Atatürkler var. E, biz eğer onları araştırıp okursak ortada eksende bir Atatürk çıkacak. Onun haricindeki e, teferruattır ama o eksen gerçek Atatürk'tür.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, yüzüncü yılı kutlayacağız coşkuyla.
E, hepimize, Türk milletine e, kutlu olsun, mutlu olsun. Bu sonsuza kadar, ebediyete kadar devam edecek bir Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunda hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, sevgiyle, minnetle ve özlemle anıyoruz.